Arkadaşlar merhaba. Kaç gündür video çekmiyorum. O da okul yüzünden tabi. Beş gün okula gidiyoruz. İki günde tatil. Bir gün benim tablet günüm maalesef. Bir gün video çekemiyorum. O yüzden şey özür dilerim. Bir de like atmayı ve abone olmayı unutmadıysanız yap, hemen yapmayı unutmayın. Bunun için size üç saniye veriyorum. bir, iki, üç. Aşağıdan kanalıma abone olup like attıysanız videoya başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi bakın annem video çektiğim için böyle şeyler hazırladı. Beni bu odaya ya koydu. Çünkü orada konuşuyorlar, ses yapıyorlar. Sonra da ben de beni zorla götürdü buraya. O yüzden bir tane video çektik. Onda annemin sesi çıktığı için sildik o, o videoyu. Başkasını sildiysek özür dileriz. Bu videodan bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu. O yüzden üzgünüm. Çünkü daha planlamamıştık ki. Biliyorsunuzdur. YouTuber'lar video çekmeden önce sanırım planlarını ayarlıyorlar. Ve hepinize görüşürüz.